Ülkemizin ve milletimizin bekası için canlarını ortaya koyan ve yürüttükleri bu mücadele sırasında gazilikle şereflenen tüm kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum. Bu vesileyle Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e Gazi ve Müşir unvanının verilişinin yıl dönümünü canı gönülden kutluyorum. Hamdolsun ki Mevlam bizleri rengini şehitlerimizin al kanından alan, bayrağımızın ay yıldızının altında medeniyetimizin hülasası İstanbul'umuzda bir araya getirdi. Kıymetli konuklar, Sakarya Meydan Muharebesi şanlı tarihimizin en önemli dönüm noktalarından biridir. Adeta bir milletin varoluş ve yok oluş savaşıdır çünkü. Bu büyük zaferden sonra on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi bir'de Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e Büyük Millet Meclisi tarafından gazilik unvanı verildi. Bir asırdır her yıl aynı gün gazilerimizi, kahramanlarımızı milletçe anıyoruz. Yaşadığı toprağı vatan kılmak için dünyada bizim kadar bedel ödeyen başka hiçbir millet yok kıymetli kardeşlerim. Büyük mücadelemiz Sultan Alparslan ile başlamıştı. Osman Gazi ile otağımızı Anadolu'ya kurduk. Fatih Sultan Mehmet Han ile Cihan İmparatorluğu olduk. Kanuni Sultan Süleyman ile dört kıta yedi iklime hükmettik. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ile son kalemiz Türkiye Cumhuriyeti'ni büyük bedeller ödeyerek kurduk. Şehit olduk, gazi olduk, velhasılı kelam, vatanı canımızdan aziz bilerek var olduk. Bu vatanın evlatları dün Malazgirt'te, Plevne'de, Çanakkale'de, Sakarya'da, Kore'de, Kıbrıs'taydılar. Bugün de sınır boylarında, Afrin'de, Elbap'ta, İdlib'de ve pek çok coğrafyada görevinin başındalar. Hepsi aynı ruhun, aynı ecdadın evlatları. Hepsine binlerce kez selam olsun.
Kıymetli misafirlerimiz, gazilik şüphesiz kurumlar ve kuruluşlar üstü bir ünvan. Mükafatı kendi içinde olan bir medeniyet seviyesi. Mükafat beklemeyen bir kendinden geçme derecesi. Rabbim gazilerimizden razı olsun. Ömürleri uzun, destanları daim olsun. Tarih boyunca olduğu gibi on beş Temmuz'da da tek yürek, tek bilek olduk. Vatanın bölünmez bütünlüğü, halkımızın huzuru, güvenliği ve esenliği için büyük bir onurla yürüdük. Bu millet gazi bir millet. Bu vatan gaziler vatanıdır. İstanbul'da, İstanbul'da bulunan beş bin altı yüz on bir gazimize ve bütün gazilerimize Allah uzun ömürler versin. Şehit kardeşlerine kavuşan gazilerimizin mekanı cennet, makamları âli olsun. Gazilerimizle aramızdaki bağı daha da güçlendiren derneklerimize, başkan ve yönetici ve üyelerine şükranlarımı sunuyorum. Evladı gazilikle onurlanmış muhterem anne ve babalarımız, gazilerimizin çok değerli eşleri, kahraman gazilerimiz, hepimiz sizlere minnettarız. Allah hepinizden razı olsun. Bu duygu ve düşüncelerle Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını kanlarıyla, canlarıyla bu topraklara vatan yapan aziz şehitlerimizi ve aramızdan ayrılan kahraman gazilerimizi saygı, minnet ve rahmetle anıyorum. Bizleri bu sofrada buluşturan Mevlamıza şükrediyor. Hepinize sağlık, sıhhat ve afiyet dolu bir ömürler diliyorum. on dokuz Eylül Gaziler Günümüz kutlu olsun. Gazanız her daim mübarek olsun. Allah'a emanet olun.